Alo, Taksim mi? Geliyoruz kanka. Yine gaz bitti. Biz göremeden E5'i Bağcılar'da esir olduk Paramız bitti Biz göremeden Taksim'i Kızlara rezil olduk. Duran olmadı yine, iten olmadı. Bizi en yakındaki benzin diye. Aa, yine olmadı bu gece. Ki inanmadım bu kül üstürle sempden çıkabileceğime. Zor durumda kaldık yetiş be kanka gaz aldık Taksim yolunda kaldık Kızlar yanımda ben geldim metrobusla Biz iyiyiz böyle dörde tek olduk Biz de Bağcılar'da köstebek olduk Çocukluğumu Bağcılar'da yaptım ben Ne zaman bu semtten çıkmaya kalksam Başıma gelmeyen kalmadı Gerçi çıkmasam da öyle Ne yapalım kaderimiz buymuş Her sene sonunda Yeni yıla başka semte girersek Hayatımız değişir dedik Ama olmadı be Yine bağcılar esir olduk Yine bağcılar da esir olduk Esir olduk